Aynen 5 Ekim 2026. Nihayet borç dert saygıdeğer tanıştırayım arkadaşı. Furuno. Ben de Hüseyin, tanıştığımıza memnun olduk. Seni borçla dertle aldık.
Şu su tosbağası.
Bu da water snake. Tamam. Bu da Miço
İş görür. <laughs> Görmez.
Fatih Kaptan. Dümende Hayri. Motorumuz Honda. Teknemiz Viabot. Kamışlarımız SGS.
Hadi gidelim.
Bakalım balık bulucuyla ilk defa çıktık bugün denize. Bir şeyler alabilecek miyiz?
İnşallah hayırlısı.
Şu an cihazımız test ettik, çalışıyor. Water Snake çalışıyor. Tüm kontroller yapıldı. Çok güzel bir hava var. Deniz suyu sıcaklığımız 20, çok güzel. Hızımız 18 knot. İnşallah bugün balık alıp da kanala video yüklemek nasip olur.
İnşallah.
Artık dipsiz kuyuya olta atmayı vazgeçtik. Boşa doluya sık arka kurşun bitti.
Aynen abi. Yazmaması normal. Oralar gidiyor.
Şimdi biz manuel ayardan auto'ya alacağız değil mi ayarı? Alalım.
Manuel alacağım, manuel.
Manuel alacağım. Ha, manuel aldığım zaman gain tamam. Şu TV 4 yapalım mı?
Dur dur dur. Kayamaz.
Furuno varsa balık vardır.
Al bakalım ne çıkacak. <laughs>
Evet.
Hadi bakalım yavaş yavaş. Azıcık yerdir. Heh.
Güzel.
Emre 1,5 kilo rast geldi.
Yok yok, ikisi var. Hani kakış nerede?
Ulan oğlum elimle gene yapıştırırım ben onu sen. Asla gel bırak.
Ne lan bu balon? Yo, Laos. Laos. Güzel bir Laos. Geldi.
Allah ooo ooo çocuğum be. Çocuğum be.
Bu sefer yazdı dedim, gördün. Fatih abi yavaş.
Sen aldın.
Bir dakika dur. Hoppa.
Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Çocuğum de.
Yazdı ve aldı.
Yazdı ve aldı. Var bir tane daha, bir tane devam. Öyle. Çocuğum de. <coughs> Kardeşim biz bu işi biliyoruz ya. Hemen bir tane daha vardı. Bak şu geri yükselişini bile gösteriyor. Hatta seninki de yükselmiş. İndir bakayım bir.
Ne dedin?
Deli işte.
Ne dedin? Ne dedin?
Şu benim şeyi düzeldi ve bakalım silikonu.
Kayama alt komple yemlik. Son komple yemliğin içindesin şu an. Yemlik balonun içinde.
Şu at abi şunu çıkar la.
Ver.
Elma ayağımıza kırdı.
Hı?
Hamleyi göremedik.
Abi, gösterdi, ekranda gösteriyor.
Bastı.
Abi bu işi biliyoruz biz ya. <laughs>
Koçero!
Silikon iş yaptı.
Ver anca. Anca.
Önce. Ama güzel boy.
Oğlum şu benim çantayı versene Ömer.
Sen tam yemliğin içindesin sen şu an.
Ne yutmuş birader ya.
Birader dur.
Heh.